Almanya'ya göç sürecinde iş sözleşmesi olmadan gelebilen vize türü. Serbest meslek vizesi veya yatırımcı vizesi. Aralarındaki farklar nelerdir? Kimler hangi vize türünü seçmeli? Serbest meslek vizesi serbest meslek erbabı olmayı gerektirir. Avukatlar, psikologlar ya da zanaatkarlar da olabilir. El işi yapan seramikçiler. Bunlar serbest meslek mensubudur ve Almanya'ya da gelip iş yerlerini açıp çalışmaya başlayabilirler. Vize şartları aslında genel müdürlük vizesine çok benziyor. Yine bir business plan lazım. Almanya'ya geldiğinizde serbest mesleğinizi nasıl sürdüreceğinizi ve finansal olarak bunu nasıl sağlayacağınızı ispatlamanız bekliyor. Ama serbest meslek sahibi olmayanlar nasıl gelecekler Almanya'ya? Yatırımcı vizesiyle. Yani bir şirket kurarak, şirketin kazancıyla. Bunu çok geniş düşünebiliriz. Bu şirketin ana konusu emlak kiralama da olabilir, büyük bir inşaat şirketi de olabilir. Burada konuyu sınırlamamak lazım. Tüm ticari şirketler bu vize kapsamına girer. Şirketinizi kuracaksınız, şirket çalışmaya başlayacak. Bu sırada da vize için hazırlıkları yapacağız. Yine serbest meslekte olduğu gibi bir business plan hazırlayacağız. Şirketin başına geldiğinizde karlılığını nasıl arttıracağız? Finansal tablolarla bunları açıklayacağız. İki vize türünde de kendi işinizi yaparak Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Tek farkı serbest meslek mensubu, yani tek kişilik bir işletme misiniz yoksa bunu bir ticari şirket olarak mı yapıyorsunuz? Buna göre iki vize türünden birini seçmemiz lazım.